He. Söyle.
Ne yapıyorsun abi sen şu an? Niye canın sıkkın?
Şarkı çok şarkı.
E tamam şarkı çok. Senin repertuarın zaten geniş.
Ya.
E niye şaşırdın? Alt üstü bir sahne alacaksın.
Ya yok yok. Bir dakika doğru tabii ne?
Tabii alt üstü bir sahne alacaksın.
Doğru.
3-4 tane şarkı söyleyeceksin, çıkacaksın yani. Hepsi bu.
He doğru.
Yazın Mehmet Bey, yani bu kadar uzatmanıza gerek yok. Siz bir dünyaya mal olmuş büyük bir sanatçısınız. Yani siz 2 tane 3 tane şarkı yazamayacak kadar kendinizi hafif mi zannediyorsunuz Mehmet Bey? Şimdi siz sanat camiasına renk katan bir insansınız Mehmet Bey.
Evet doğru. Doğru doğru. Şu güzel güzel.
Bülent Hanım'dan sonra siz geliyorsunuz.
Güzel güzel. Güzel güzel.
Güzel yorum.
Güzel güzel güzel. Doğru.
Bülent Hanım mı siz mi?
Şu güzel güzel çek.
Güzel alıyorum, güzel alıyorum.
Güzel güzel ki bütün insanlar görsün.
Tabii buyurun Mehmet Bey. Buyurun Mehmet Bey.
Güzel insanlar görsün.
Bülent Hanım mı siz mi Mehmet Bey? Yani bize bir şey söyleyin.
Şimdi evet ya. Bak arkadaş bakıyor. Şimdi Bülent Ersoy
Şimdi sizin kim acaba? Siz misiniz? O mu yani lider?
şimdi şöyle bir şey. Bülent Ersoy bir dakika açıklayacağım.
Diva kim? Diva. Diva siz misiniz?
Bülent Ersoy tamam, Bülent Ersoy da şimdi Bülent Ersoy benim gibi olamaz.
İşte onu sordum sadece ya.
Bir dakika neden tamam.
Çok düşündünüz Mehmet Bey.
Bülent Ersoy neden benim gibi olamaz?
Ama çok düşündünüz Mehmet Bey. Ha, buyurun.
Bülent Ersoy neden benim gibi olamaz? Ben Bülent Ersoy'dan sesim daha güzel, ondan daha güzel. Düzgün söyleyeyim.
Neye güvenerek Mehmet Bey?
Çünkü, söyleyeceğim.
Ya neye dayanarak bunu söylüyorsunuz? Yani oraya 2 satır yazı yazdınız diye mi?
Çünkü Bülent değil. Bülent Ersoy yaşlandığı için
Siz de yaşlandınız, farkında mısınız Mehmet Bey?
mesela yok daha gencim ben. Daha çocuk gibiyim.
Yani tabii bize göre öylesin de ama beden olarak öyle değilsin.
Yok ben çökmedim daha. Çökmedim hayır.
Yok çökmedin ama şu saçlarını kestirmiyorsun ya. Çöküyorsun yani, ben sana söyleyeyim. Bak bir haftadır senin şu saç muhabbetini yapıyoruz. Neden kestirmiyorsun abi?
Hava soğuk o yüzden.
Abi hava soğuk değil. Bak bu bir. Bak şu an terlemişsin.
Hava soğuk.
Bak bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama
Bak boncuk boncuk terliyorsun. Artistik yapacağım diye ceketi de çıkartmıyorsun.
değil ondan değil. Peki bir ondan değil. Peki ben diyorum ki hava soğuk ya. Ben diyorum kendi bileceğim için kesin değil mi?
Cihangir abi hoş geldin.
Ben böyle hoşuma gidiyor. Ben hoşuma gidiyor kendi bile.
Yok ben abi gitmez, sen bir fenomensin.
Ama peki niye?
Cihangir abi hoş geldin. 2 dakika dur abi.
Peki bir dakika.
Cihangir abi.
Ahmet ben çocuk muyum?
E sen çocuk musun?
Ha bak bir dakika. Çocuk mu?
Ama bu şekilde gezersen çocuk umuduna giriyorsun.
Ama bir dakika.
Cihangir abi bir saniye özel bir kusura bakma. Gitme abi.
Tamam ama bir dakika.
Gitme. Hayır sen lütfen abi burada kal ya.
Bir dakika Ahmet ben çocuk muyum?
Cihangir abiye sormalı. Cihangir abi.
Bir dakika değil. Bir dakika. Ahmet ben çocuk muyum?
Cihangir abiciğim bir dakika.
Bir dakika. Ahmet Bey, bir dakika. Ahmet Bey ben çocuk muyum?
Değilsiniz. Siz bir sanatçısınız.
Peki. Bir dakika doğru diyorum. Benim eşimle karışamaz ki bana. Ha akıyor ki.
Eşin hakkı yok ama benim hakkım var. Ben karışırım.
Peki bak tamam. Ha, bak sen olur ya.
Sen benim abimsin çünkü. Ben sana müdahale ederim.
Tamam bak sen olur.
Sen bir fenomensin.
Peki.
Bu saç böyle olmaz.
Tamam bir şey diyeyim ben.
Sen enseden haberin var mı?
Ben öyle seviyorum.
Ben sevmiyorum. İnsanlar sevmiyor.
Ama benim
Hayır ama abicim olmaz. Kestireceğiz.
benim bileceğim iş.
Hayır saç.
Kestirmem kestirmem.
Neyi kestirmiyorsun ya?
Hava kestirmem.
Neyi?
Hava soğuk.
Anlamadım. Ha.
Saçını kestirmem.
<laughs> Kestireceğiz.
Niye?
Abi böyle delilere benziyorsun. Yanlış anlama.
Ama hava soğuk niye?
Bak böyle delilere benziyorsun. Abi bak herkes tıraş olmuş.
Mesela şöyle yapalım.
Ha.
Şöyle bir dakika abi. Şöyle Emrah gibi yapayım bir dakika.
Tamam buyur abi.
Bir dakika çok basit.
Tamam buyur abi.
Bak. Güzel, güzel alır mısın?
Alıyorum abi.
Güzel. Şöyle Emrah gibi yapayım da. Sanki Emrah benden, küçük Emrah benden daha üstün mü?
Saç ama o tıraş olmuş. Senden daha güzel söylüyor. Çünkü saç tıraş olmuş.
Ya niye?
Saç tıraş olmuş adam.
Şöyle yapayım da bir dakika.
Yap bakayım bir. Masum kırmızı gibi.
Değil. Şöyle bir dakika şöyle yapayım da.
Eskiden saçını öyleydi Mehmet abi. Öyle yapardı, hatırlıyor musun?
Bir dakika bak. Şöyle yapayım da beni. Bana hakikaten desinler ki.
Diyemezler. Çünkü böyle delilere benziyorsun. Beni yanlış anlama.
Bir dakika. Değil. Bana hakikaten desin ki hakikaten küçük bir dakika. Hakikaten desinler ki buraya küçük Emrah gelmiş. Halbuki asla vallahi diyorum. Vallahi diyorum. Neyse.
Yok Emrah daha güzel söylüyor.
Bir dakika.
Emrah çünkü saçı var.
Ha niye?
Saçı tıraş ettiriyor ya.
Ya niye? Niye niye?
Ya çok karizmasın.
Ha nasıl ben nasıl?
Tam böyle nazar değer işte.
Nasıl?
Tıraş ol ki nazar değmesin.
Peki bak nasıl?
Çok yakışıklısın.
Bak bak bak.
Çok yakışıklısın.
Nasıl? Bak.
Çok güzel. Ama önlere bir şey yapmadın.
Yapacağım. Bak bu bir bak, bu bir bak.
Kaküller kakül gibi olmuş. Tamam. <laughs> Cihangir abi sen yapabilir misin öyle?
Bak bu bir bak, bak bu bak, bak bu bak.
<laughs> Cihangir abi yapabilir misin?
Nasıl? Nasıl?
Çok güzel.
Peki şu nasıl? Şu nasıl? Bak bir dakika dur, bir dakika.
Yok hiç olmadı.
Bak şu nasıl?
Hayır hiç olmadı. At biraz daha geri at. Biraz daha.
Şu arkaya dönün.
Biraz daha. Biraz. Ama atmıyorsun ki sen saçlarına dokunuyorsun.
Hadi. Nasıl?
Aa bak çok güzel oldu böyle. Ama yanlarını almamız lazım. Şu yanlar var ya. O yanlarını hafiften biraz almalı.
Peki aldıralım hadi.
Tamam abi.
Aldıralım. Aldıralım bakayım hadi.
Cihangir abicim hoş geldin. Mehmet abi bir Cihangir abi ne diyor baba abi. Sağ ol abi sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Ne yaptın Cihangir?
İyi abi hamdolsun.
Şimdi bu Mehmet abiyi biz nasıl yapacağız abi? Bize bir akıl ver. Diyor ki ne sen benim saçıma karışamazsın diyor Cihangir abi.
Evet.
Var mı böyle bir akıl? Cihangir abi burada bir kelam etmeyecek misin?
Söyle.
Nasılsın ha Mehmet abi, iyisin?
Sadece insan olsun.
İyi abi.
Biraz bir kelam et Mehmet abi. Bir hazineyi sor bakalım ne durumda?
Cihangir.
Ha abi.
Cihangir ağzına ne durumda şununla?
Hazine dolu, dolu abi.
Nerede?
Fullemiş durumda abi.
Şey mırım kırmaz mı? Böyle mırım ama düzgün ol, mırım kırmaz mı öyle? Ne? Aka, sen mırım kırmadın.
Hazine dolu.
Böyle güzel güzel konuş. Ne durumda hazine?
<laughs>
Hazinenin durumu iyi.
Mırım kırmaz mı? 2 dakika vurma. Hemen 2 dakika vurma.
Ya Cihangir abi kıvırmaz da.
Dur bir dakika söyleyeyim. Ben bir dakika konuşturmak için.
Ha konuşsun diye. Tamam dayı. Ha sen işi biliyorsun ha.
Ben de bir
Mehmet abi sen tecrübeli bir adamsın ya.
sorum ağzına alıyorum.
Tamam ha, tamam sor bakalım bize.
Ağzına alıyorum.
Sor bakalım, sor bakalım.
Dinlerim ağzına dinlerim. Ha ne durumda? Dinlerim.
Tamam dayı.
Ulan dinlerim ha.
Tamam dayı sor.
Ha ne durumda Cihangir? Cihangir hazır ne durumda?
Vallahi hazine iyiymiş abi. Bizim de çok çevremiz var, iyi diyorlar. Hepsi iyi diyor.
Nasıl bir çevre abi? Biraz bahseder misin Cihangir abi? Şu çevreyi biraz bize açar mısın?
Çarşı var, etraf var. Hepsi övüyor.
Mehmet abi. Otur abi. Şimdi Cihangir abi biraz mevcut derine indi. Biraz... Mehmet abi. Lütfen oturur musun?
Abi altına o pijamayı giymişsin yine bu kış günü. Sen deli misin? Şöyle oturur musun? Gel seni daha rezil edeceğim, gel gel. O pijamanın ne işi var altta?
Evet. Evet.
Evet abi buyur. Cihangir abi canlı kanlı karşında buyur.
Evet yani canlı canlı karşıda hemen. Canlı canlı Emre, canlı canlı küçük Emre karşıda. Buyur Cihangir, buyur.
Nasılsın abi, iyisin?
Sağ, canlı canlı Cihangir bakar mısın? Canlı canlı küçük Emre karşıda. Buyur canım.
Baba sen küçük Emrah'sa o da Mesut Özil ha.
Bir dakika, bir dakika abi. Abi bir dakika bu ses basar.
Sen iki kelimeyi bir araya getiremiyorsun ki.
Abi bir dakika abi bu ses basar. Abi bu ses basar.
Bas bakalım hadi buyur. Tamam buyur abi, buyur abi sen de buyur abi.
Basar, basar. Buyur.
Tamam abi, nasılsınız, iyi misiniz dedim.
Allah razı olsun. Karı bu ses basar. Buyur.
Söyle abi.
Arkadaşlar, arkadaşlar
Hayırlı olsun, bereket versin. Ayağınıza sağlık abi. Abi şu Amerika'yı sor Mehmet abi.
Recep müşteriye giden, müşteriye giden.
Patronunuz ne diyorsa onu yapın hadi.
Veysel müşteriye bakın. Ya bakın müşteriye bakın.
Patronunuz ne diyorsa onu yapın hadi.
Evet buyur Cihangir.
Söyle abi, söyle.
Mehmet Bey buyurun.
Nasılsın, iyi misin?
Elindeki mikrofon.
Evet. Cihangir kardeşim.
Sen spikersin Mehmet abi.
Bir dakika.
Sen niye Emrah diyorsun kendine?
Ben evet Emrah diyorum ben.
Niye abi?
Söyleyeyim mi niye?
Söyle.
Söyleyeyim mi? Küçük Emrah benim çok sevdiğim sanatçı da o yüzden. He, çok evet.
Ben de Mustafa Özdil'i severim.
Ben sevmem ben.
Yok Mesut Özil lan o.
Kardeşim ben böyle aram yok.
<laughs> Mesut Özil.
Evet. Evet kardeş.
Mesut Özil futbolcu dayı.
Bir dakika, kardeş.
Şarkıcı değil.
Evet. Ben benim küçük Emrah çok sevdiğim bir sanatçı ve benim sesim onunla da aynı. Taklit edemezsin sen. Ama ben ederim.
Sence bir tane söyle bakalım Cihangir abi değerlendirsin. Cihangir abi.
Vallahi bilmiyorum, benim için fark et.
Bir tane söylesin Cihangir abi. Hasret rüzgarlarını okur musun Mehmet abi?
Oğlum kağıda yazmama gerek kalmadı ki.
Gerek yok yok.
Gerek yok. Gerek kalmadı. Kağıda yazmama gerek yok ki.
Buyur abi.
Evet. Hasret Rüzgarları Müslüm Gürses'e ait, Müslüm Gürses Efendi'ye ait bir şarkı.
Çok erken esti. Evet. Evet. Evet.
Ve bir şey Hasret Rüzgar bir dakika.
Abi o söz şey okuyanlar değil sen oku ya.
Bir dakika, bir dakika.
Gir artık mevzuya değil mi Cihangir abi?
Tamam bir dakika. Dur ben okuyayım tamam. Abi bir dakika. Sakin ol.
<laughs>
Evet hazır mısın?
Hazırım abi.
Ahmet canlı alır mısın?
Abi canlıyım şu an.
Evet canlandı.
Buyur abi.
Hasret rüzgarları çok erken esti.
Mehmet abi yanlış yerden girdin. Miden girecektin.
Niye?
Miden sen R'den girdin.
Hayır.
Miden gir abi.
Biz tabii ki. Hayır, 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 hayır.
Evet. Evet. At el at et. Sarılacaksın.
Ha olur. Hayır, yok.
Sarılacaksın.
Dayak yok.
Sarılacaksın.
Hayır, yok.
Sarıl, yok sarıl dedim.
Hayır yok.
Sarıl.
Dayak yok.
Sarıl ha.
Ha bu olur.
Evet abi.
Biz gene kardeşiz.
Cihangir abi sen de sarıl.
He.
Kavga şiddet yok. Kimse kimse elini kaldırmasın. Öyle bir şey yok.
Allah'ına kurban sana.
Ne?
Öyle bir şey yok. Ha sever bayram ben sevmem bunu. Evet. Hasret rüzgarları çok erken esti. Ayrılık sevgilim, doymadım sana. Zamansız dökülen yapraklar gibi. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Zamansız dökülen yapraklar gibi. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
O çocuğun gülüşün aklımdan gitmez. Yalvarsam Tanrı'ya yazımı silmez. Boşalan kadehler teselli vermez. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana. Boşalan kadehler teselli etmez. Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Ağzına sağlık Mehmet abi. Çok sağ ol.
Estağfurullah.
Çok güzeldi.
Şimdi hemen sesi düzeltirim. Biraz sigara ışıklı yapayım.
Biraz sanki ses tonunuzda bir şey var Mehmet Bey.
Şimdi çay içince kapat.
Çünkü akşam sahne alacaksınız.
Tamam.
Kendinizi fazla yormayın lütfen.
Şimdi çay, evet. Çay içince biraz şeyden boğuluyor.
Tabii.
Kilodan boğuluyor. Evet, bir dakika. Bir dakika.
Dikkat edin Mehmet Bey.
Bir dakika.
Sesiniz çok güzel.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Biraz yorulmuş sesiniz.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika açıklayacağım. Kilo baskı yapıyor. Şey vuruyor. Yapacak bir şey yok.
Diyaframa vuruyor abi.
Bir de sigara kullanıyorum ya.
Mi der misin bir? Mi, mi, do. Hadi. Bir akort yapalım abi.
Ses kontrol. Deneme ses kontrol. 1 3 deneme ses kontrolü. Deneme ses kontrolü. 1 3 deneme ses kontrolü. 1 3 deneme ses kontrolü. Ses kontrolü 1 3 deneme. Bak düzeldi. Bak düzeldi.
Güzeldi bu.
Bak düzeldi.
Açıldı. Hakikaten sesin açıldı şimdi abi.
Dil bağırınca ses boğuluyor. Abi.
Hissettim.
Abi bağırınca ses boğuluyor. Kilo var ya, ses boğuluyor.
Ondan oldu.
Ha bak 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 bak. Bak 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 bak.
Açıldı şimdi sesin Mehmet abi.
1 3 deneme ses kontrolü. Bak bak düzeldi işte bak.
Yok, çok güzel oldu şu anda. Tam tonu yakaladık.
Bak.
Hakikaten.
Ama biraz abi Cihangir abiye söz ver. Şarkıyı bırakalım bence.
Cihangir abim de biraz anlatırsa.
Bir dakika. 1 2 3 1 3 deneme ses kontrolü. Ses kontrolü 1 deneme. Deneme ses kontrolü. Bu yani. Bravo.
Ama buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Mehmet abi iyi bir insan. Mehmet iyi bir insan gerçek.
Baş tacısın. Senin güzelliğin. Cihangir Bey, sen de güzel insansın. Ben